Selam millet, hayvanseverler. Savanaya hoş geldiniz. Benim gözlerimden. Aynen öyle. Bugün dünyayı bir aslanın bakış açısından görüyorsunuz. Adım Leo. Buranın kralıyım ama dürüst olmak gerekirse günüm sizinkinden pek farklı başlamıyor. Uyanırım, gerinirim, kuşları kaçıracak kadar yüksek sesle esnerim, sonra kardeşlerim gölgeyi kapmış mı diye kontrol ederim. Kahvaltı mı, buzdolabını açmak kadar kolay değil. Zebra sandviçi istiyorsam gizlice yaklaşmam, sürünmem ve atlamam gerekiyor. Bazen ıskalarım. Evet, utanç verici. Ama ne yapalım, kralların bile kötü günleri olur. Öğleden sonramın çoğu mu? Şekerleme. Yargılamayın. Burası çok sıcak ve bir aslan gün batımında kükremek istiyorsa enerji depolamalı. Ayrıca yavruların karın okşamaları mı? Günümün en güzel yanı. Ama altın saat geldiğinde oyun başlar. Otları tararım, kuyruğum seyrir, burnum rüzgara dönük. Sırtlanlar yakınlarda pusuya yatmış olabilir, kendilerini zeki sanıyorlardır. Spoiler değiller. Gece çöker ve yıldızlar parlar. Sürümü devriyeye çıkarırım, herkesi güvende tutarım. Burada her gün bir macera ve her an paylaşmaya değer bir hikaye. Yani, bir aslanın hayatının gerçekten nasıl olduğunu merak ettiyseniz, şunu unutmayın. Biraz vahşi, kocaman bir yürek ve her zaman bir sonraki maceraya hazır. Sonra kükreriz.